Evet kıymetli izleyenler, bugün Gebze'deyiz. Dört Duvar Derneği Başkanı Özkan Yormaz Beyefendi yanımızda. Kendisinden bilgiler alacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başkanım, e, ilk önce sizi bir tanıyabilir miyiz ve ardından ne çalışmalar yapıyorsunuz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Ee, Özkan Yormaz. Aslen Rizeliyim ama doğma büyüme Kocaeli Gebze ilçesindeyim. Ee, küçük yaşlardan beri Gebze'de e, çalışmak durumunda kalan e, bir vatandaşım. dokuz yaşında çalışmaya başladım. İş hayatına çok erken e, çalıştık. Sonrasında ilerleyen zaman içerisinde e, hayatın belirli aşamaları bizim yolumuzu dört duvarla kesişti. yirmi, yirmili yaşlarda. E, Dört Duvar Derneği'nin hikayesi burada başladı. on sene kadar hükümlü olarak Türkiye'de on dört tane çeşitli ceza infaz kurumlarında kaldım. E, çok uzun seneler cezalar aldım. E, uğradığımız çeşitli yasal indirim ve düzenlemelerle de dışarıya çıkma imkanım oldu. Şu anda inşaat işiyle iştigal ediyoruz. Müteahhitlik yapıyorum. Bir firmada, Yormaz İnşaatları'nda yönetim kurulu başkanıyım. Dört Duvar Derneği'nde faaliyetlerimiz gençlerin suça karışmasını engellemeye çalışıyoruz. Bizim yaptığımız hataları başka gençler, vatan evlatları yapmasın, yaşamasınlar istiyoruz. Çünkü gençlerle ilgili suça özendiren ve suça götüren çok konular var. Özellikle şu anda ülkemizde milyonlarca uyuşturucu kullanan gencimiz var. Allah bütün gençlerimizi bu felaketten korusun. Bütün bunlarla ilgili bağımlılıkla ve uyuşturucuyla mücadele anlamında faaliyetler götürüyoruz. Devletimizle, e, birliktelikle onlara yardımcı olmak için, ailelerin konuyla ilgili e, bilgi sahibi olması için çalışmalar yapıyoruz. Sosyal medyalarımız çok aktif. E, sosyal medyada ürettiğimiz içeriklerle topluma bir mesaj vermeye çalışıyoruz. Ne kadar büyük bir tehlike altında olan çocuklarımızı ve gençlerimizi ailelerin sahip çıkması konusunda çalışmalar yapıyoruz. seksen ikinci koğuş var. İsterseniz orayı da ilerleyen bölümde söyleriz.
Başkanım, e, şimdi nasıl başladınız? E, bu serüven nasıl başladı? Biraz e, bundan bize detay verebilir misiniz?
Dediğim gibi ben kendi e, yargılamamdan dolayı uzun seneler ceza infaz kurumunda kaldım. İnsan bazen e, kendi başına gelmediği zaman bir şeyleri film izler gibi izleyebiliyor ama kendisi yaşadığında E, enine boyuna değerlendirme fırsatı oluyor. Siz de ömrünüzü dört duvarın arasında, e, uzunca bir zaman geçirdikten sonra düşünüp muhasebe etmek için çok uzun bir zamanınız oluyor. E, madem ben bu hataları yaptım, en azından benden sonraki nesiller için, e, bir ümit ve umut ışığı olsun diye onlara, e, bilgi birikim ve tecrübelerimizden faydalanmaları için, bu yolların iyi yollar olmadığını söylemek için bu yollara düştük. Çalmadığımız kapı kalmadı. Gençlere sürekli olarak rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Bulunduğumuz bütün platformlarda gençlere bu yolların ne kadar kötü olduğunu, uyuşturucunun ne kadar zararlı olduğunu, ailenin her şeyden daha önemli olduğunu, kolay yoldan para kazanmak için her yola gitmenin aslında kendilerine çok daha büyük maddi ve manevi kayıplar vereceğini anlatmaya çalışıyoruz. İnsanın dünyada yaratılmış olan her şeyin içerisinde daha değerli olduğunu anlatabilmeye çalışıyoruz. Kendi değerini insan bilirse, ailesinin ve sevdiklerinin değerini bilirse o zaman onu korumak için her şeyi yapıyor. Ama kendi değerinin farkında değilse bu sefer kendisine ve ailesine ve çevresine vereceği zararları düşünmeden hareket edebiliyor. Bu duyarlılıkları, bu algıyı oluşturabilmek için çabalıyoruz. Bütün uğraşımız bu. Tabii, e, işin çıkış noktası öncelikle ilk kıvılcımın kendi ailemizin içine düşmesi olayıdır.
Başkanım şimdi e, bu derneği kurdunuz. Kaç yılında kurdunuz? E,
iki bin yirmi iki yasal olarak iki bin yirmide, e, ben cezaevinden tahliye oldum. Şöyle oldu, süreci baştan söyleyeyim. iki bin yirmi, e, iki bin iki yılında ilk suça karıştığım zaman oldu. sekiz sene bir fiil cezaevinde kaldım, kapalı ceza infaz kurumlarında. Sonra çıktım ve üniversiteye gittim. Üniversiteden mezun olduktan sonra aynı suç ve ceza sebebiyle eksik yattığım gereksinimiyle beni bir daha aldılar. dört ay bir daha ceza infaz kurumuna girdim. Çıktıktan sonra tekrar düzenimi kurdum ama yargılamam devam ediyordu bir taraftan. Tekrardan, e, bir ceza infaz kurumuna girme durumum oldu. Aynı olaydan dolayı iki bin on sekizde iki yıl daha kaldım. iki bin yirmide tahliye oldum ve aynı suçtan dolayı üçüncü defa ceza infaz kurumuna girince bu defada dedim ki benim Allah beni bir yola yönlendiriyor. Bu yaşadıklarım tesadüfen olamaz. Benim demek ki bu insanlarla ilgili bir çalışma yapmam lazım. Benden sonraki nesiller için bir şeyler yapmam lazım. Tecrübelerimi aktarmam lazım dedim. Aslında bu fikre çok önceden kapılmıştım ama iki bin yirmiden sonra buna kanaat getirdim ve derneği kurduk. Ama resmi açılışımız dört yıl kadar önce iki bin yirmi iki yılında oldu. dört senedir buradayız. Gebze'de, merkezde, Hocaoğlu İş Merkezi'nde dördüncü kat dört yüz dört numaradayız. Dört Duvar Derneği. İşte kader mahkumları ve aileleriyle ilgili, gençler ve gençlerin sorunları ile ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Başkanım, e, katılım nasıl, e, buraya e, talep nasıl, kaç üyeniz var? E, biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, insanlarda e, bizim ya dernek adı Türkiye'de çok kötüye çıkmış. Yani kamu yararına çalışan bir dernek olsanız da derneklerin adı gerçekten kötüye çıkmış. İnsanlara bir dernekten bahsettiğinizde şöyle yapıyorlar. Ya acaba benden bir şey isteyecekler, bir talepleri olacak falan diye. Onun için soğuk davranıyorlar. Derneğin adı Dört Duvar Derneği olunca daha da soğuk bakıyorlar. Hep uzaktan bakıyorlar. Çünkü bir korkutucu tarafı var, ürkütücü tarafı var. Ya demir parmaklıklar diyorsunuz, dört duvar diyorsunuz, cezaevleri diyorsunuz, adliyeler diyorsunuz. Bu haliyle insanları korkutuyor. İnsanlar bu işin içerisinde yer almaya çok da sıcak bakmıyorlar. <coughs> Pardon. Şu anda bizim aslında üye sayımız çok fazla yok. iki yüz kadar resmi kayıtlı üyemiz var ama sosyal medya hesaplarımızda yirmi bin takipçi var ama sosyal medya hesaplarımız her ay ortalama yirmi milyonun üzerinde tıklama ve görüntüleme alıyor. Bu çok iyi bir oran. Aynı zamanda ben, e, Gebze F M'de e, Yalnızlar Kulübü altında bir yayın yapıyorum. Maltepe Ceza İnfaz Kurumları, Kartal Cezaevi ve Gebze Kadın Kapalı Cezaevi bizi sürekli olarak dinliyor. Orada da katılımcımız o kadar çok ki inanın bölgede en çok dinlenen radyo programıyım. Kader mahkumlarına yönelik hafta sonları sekiz on iki saatleri arasında <clears throat> cumartesi pazar günleri yayın yapıyoruz. Binlerce sürekli programımızı takip eden, dinleyen insanlar var. Cezaevlerinde sürekli dinleniyoruz. Artık maçların sesini kısıyorlar ama kulakları bizim yayınımızda olarak sağ olsunlar beni dinliyorlar. Çünkü insanlar bizim yayınlarımızda kendi hayat hikayelerini buluyorlar. Kendi acılarını buluyorlar. Yani biz, e, toplumun aslında kanayan yarasına parmak basmaya çalışıyoruz. Çünkü ne yazık ki şu anda ülkemizde on beş yaşında kız çocuklarının intihara sürüklendiği, yirmi yaşındaki erkek çocuklarının sevgilileri, sevgililerini katlettiği, e, doktorluk öğrencisi, tıp fakültesi bir öğrencinin uyuşturucu tuzağına düştüğü, bağımlı olduğu, annesini babasını öldürdüğü bir dönemi yaşıyoruz. Bununla ilgili üniversitelerle ilgili taleplerimiz var, görüşme taleplerimiz var. Çünkü ilim akademi seviyesinde olan o ilim yurtlarının Gençlerimizin ve ülkemizin toplumsal bu acı sorunları ile ilgili herhangi bir çözüm üretemediklerini, varsa böyle bir planları, projeleri uygulamaya koyamadıklarını görüyoruz. Ee, bizim elimiz bu ateşte yandı, dilimiz yandı, hayatlarımız gitti. Biz bunun için çabalıyoruz ama bununla ilgili bütün ilgililerden, kamu adına hizmet yapan bütün kurumlardan işbirliği talebimiz var. Çünkü bu çok kötü bir yara toplumsal. Ee, pardon, bununla ilgili e, dediğim gibi bütün kamu kurumlarının bir araya gelerek, mesela bizde ne var? Bizde Aile Bakanlığı var. Bizde Gençlik ve Spor Bakanlığı var. Ama gençlerin bu kadar sorunları var. Ailelerin bu kadar sorunları var. Buradan da anlaşılıyor ki demek ki bu kanayan yaralara pansuman yapamıyoruz ya da bu yaralara merhem olamıyoruz demektir. Ee, uzun uzadıya düşünülmesi gereken konular var.
Şimdi başkanım çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, doğru mu anladık? Burada bir çalışma yapıp e, bu cezaevlerindeki suç oranlarına karşılık e, işlenmemesi için e, ve tabii e, milletin de burada içeri girip e, bir tabii dört duvar arasında sizin de derneğinizin ismi gibi e, güzel de bir isim bulmuşsunuz bu arada, onu da belirtmek istiyorum. Şimdi başkanım e, tabii suç oranları her haliyle değişiyor. E, her suç oranına göre de farklılık gösteriyor. Şimdi burada başkanım e, bu görüşmelerinizin sonucunda bir e, seminerler e, düzenlemeyi düşünüyorsunuz galiba.
Evet.
Ona yönelik bir çalışma yapacaksınız. Az önce biz burada da e, gördük zaten e, Gebze Kapalı Cezaevi Müdürüydü galiba kendisi. Onunla da bir görüşme yaptınız.
Evet.
Koğuşu da gösterdiniz, e, gezdiniz.
Evet.
Mektuplar da hemen önümüzde duruyor zaten. Birazdan onlara da geleceğiz.
Evet.
E, başkanım çalışmalar e, ne yönde şu anda ilerleyiş durumu ve e, yeni yapılacak olan hangi çalışmalar var başkanım şu anda seminer ve buna yönelik bir sürü e, çalışmalarda e, neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, biz e, Ankara'da Adalet Bakanlığı ile görüşmeler yaptığımızda Ceza ve Tevkif Evleri Müdürümüz e, bize şöyle bir şey söylemişti genel müdürümüz. Damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Sizin bu yaptığınız çalışma çok yerinde bir çalışma ama bunu söylemekle kalmaması lazım. E, ceza infaz kurumlarının mutlaka bizim gibi e, bu işin gönüllüsü ya da bu işin ilgililerine açılması lazım. Çok fazla konferansların ve eğitimlerin verilmesi lazım. E, insan bir elmas gibidir. Elmastan da çok daha değerlidir. Hatalar yapabilir, çamura düşebilir ama tövbe ettiğinde, tövbe suyuyla yıkandığında o günahları affedilir. E, siz de evde çocuğunuz herhangi bir eşyanıza, telefonunuza, çok pahalı olan bir eşyanıza zarar verse bile onu bir odanın içine kilitleyip günlerce orada tutmazsınız cezalandırmak için.
Aslında insanları e, yaratılış itibariyle cezalandırmak için kapalı bir yerin dört duvarın arasına koymak doğru bir yöntem değildir. Bugün hatta bunu evcil hayvanların...
Gebze'deyiz demiştik. Dört Duvar Derneği'ni ziyaret ettik. Bugün başkanımızdan çalışmalar hakkında bilgi aldık ve şu anda da acı hatıraların yaşatıldığı seksen ikinci koğuştayız. Burada gerçekten e, dört duvarı e, anlatıyor e, seksen ikinci koğuş. E, burası da tabii e, herkesin olmak istemediği bir yer ve dediğimiz gibi acı hatıraların yaşandığı bir yer. E, burada gerçekten e, nostaljik bir anlar da yaşanıyor şu anda. Görüyorsunuz etrafımız e, burada e, resimlerle ve eski antika radyolarla dolu. E, tabii koğuşta yaşayan e, kader mahkumları da e, burada bu imkanları kullanarak e, hayatlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Ve yanımı verdiniz. E, toparlayacak olursak son olarak e, tabii içeriği koğuşunuzda gezeceğiz birazdan. E, dediğimiz gibi cezaevi müdürü de geldi. E, Gebze Kapalı e, Kadın Cezaevi Müdürümüz. E, burada bir görüşme yaptınız.
Evet.
E, tabii şu anda hem Gebze hem de Kandıra olarak e, suç oranlarını, doluluk oranlarını biliyor musunuz? Ayrıca başkanım e, önemli noktalarda e, müdür beyle neler görüştünüz, onlardan da bahsetmek ister misiniz?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Türkiye'de hükümlü ve tutuklu sayısı üç yüz seksen beş bin şu anda. Burada Gebze'de beş yüzden fazla kadın e, hükümlü ve tutuklu var. Kandıra kapasite olarak, kampüs olarak e, normal kapasitesinin yüzde elli daha üzerinde. İnsanların yatacak yerleri yok. Hükümlü ve tutuklular nöbetleşe yatıyorlar yataklarda ya da yerlere yatak sererek yatıyorlar. Suç oranları dediğiniz zaman çok yüksek. Ee, yani toplumda cezasızlık algısı var ama cezasızlık değil, tam tersine cezaların aslında çok şiddetli ve aşırı olması var. Ama e, tabii ki kimse suç işlemeyene ceza ver, vermiyor. Yani suçun karşılığında ceza alıyor. Ama e, az önce belirttiğim gibi insanları bu kadar çok suç işlemeye yönelten sebepler neler? Yani bu sebepleri ortadan kaldırmadıkça bu sonuçlar değişmeyecektir. Bu doluluk oranları değişmeyecektir. Türkiye'deki mahkeme ve hakim sayıları, savcı sayıları bellidir. Şimdi bir hakimin günde on tane, on beş tane, elli tane, yüz tane davaya bakma şansı yok. O dosyaları incelemek, kimin haklı, kimin haksız olduğuna karar vermek, bunlar kolay şeyler değil. Ve şu anda bırakın beş, on, elli, yüz, milyonlarca, bakın milyonlarca dosyalar şu anda hem yerel mahkemelerin önünde var, hem bölge adliye mahkemelerinin önünde var, hem de Yargıtay'da var. Milyonlarca dosya. Yani senenin üç yüz altmış beş gün olduğunu düşünürsek Bu arkadaşlarımızın, bu yargı çalışanlarının hiç uyumadan, hiç uyumadan senenin tamamında dosyalara bakacak olsa bunların yarısını ile ilgili karar vermeleri ve e, hakkaniyetli bir karar vermeleri mümkün değildir aslında. Yani suç oranlarını aşağıya düşürmek, bu dosya sayılarını azaltabilmek lazım. Ya bizde şöyle bir şey var bakın, ülke olarak yanlış yaptığımız şey bu. Bir şeyden çok varsa çalışan sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Yani biz sorunları azaltmaya çalışmamız lazım. Yani açılan dosya sayılarını aşağıya çekmek lazım aslında. Çalışanların sayısını fazla arttırmak olayları çözmüyor. Şimdi onun için biz şimdi şöyle bir talebimiz var. Çok içeriğine girmeyeyim ama e, bölgemize yakın olan ceza infaz kurumlarında kader mahkumlarına yönelik olarak moral ve motivasyon, yani hayata dair ümitlerini, beklentilerini kaybetmemeleri adına e, başlarına bir felaket gelmiş olabilir, suçlu olabilirler ya da masum da olabilirler. Ama onlara moral ve motivasyon, yeniden de bir hayatına ümit et, e, bulabilmesi adına, ümitlerini yeşertmek adına bir konser düzenleme çabamız var. Dört Duvar Derneği'nin katkılarıyla. Bu konserlerle ilgili e, ilgili müracaatlarımızı yapacağız. Moral konserleri. Burada basını da sizleri de haberdar edeceğiz. Tabii ki davet de edeceğiz sizleri. Onlara da en azından birkaç saat olsun bir moral motivasyon gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Ee, sağ olsun yöneticilerimiz de bu konuda inisiyatif alarak olumlu, pozitif anlamda katkı sunacaklarını söylediler. Gerekli müracaatlarımızı yapıp inşallah burada moral motivasyon açısından onları da tekrardan topluma kazandırmak adına böyle çalışmalarımız olacak. Bunlarla ilgili görüşme yapıyoruz.
Da e, şu anda e, dernek başkanı Özkan Yormaz var. Hemen kendisine döneceğiz, bilgiler alacağız. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Başkanım, neler söylemek istersiniz? E, şimdi biz etrafa baktığımızda hemen e, karşı tarafımıza bakıyorum, yani sizin arka tarafınıza, dardayım, yalanım yok diyor. E, ve burada e, gerçekten acı hatıralar yaşanıyor bu koğuşlarda. Siz de burayı canlandırmışsınız. E, bu konuda önemli bir işe de imza atmışsınız. İlk öncelikle tebrik edelim sizleri. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Şunları söylemek lazım. Ee, insanların herhangi bir şekilde suça karıştıklarında başlarına gelebilecek olan ne olduğunu bildirmek için burada farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Toplumumuzda bir cezasızlık algısı ne yazık ki var. Buraya gelenler kimi zaman ben buraya giremem ya, buradan çok böyle negatif elektrik aldım diyebiliyor.
Gelenlere şunu söylüyoruz ziyaretçilerimize. Telefonunu da elinden alsak burada ne kadar durabilirsin? Bir gün kalabilir misin? Birkaç hafta kalabilir misin? Mümkün olmadığını söylüyorlar. Yani eğer herhangi bir şekilde suça karışacak olursanız, kanunlara aykırı hareket edecek olursanız başınıza belki böyle bir yerde yaşamak zorunda kalacağınız uzun yıllar ömrünüzden ve sevdiklerinizden uzak kaldığınız bir ortamda yaşama durumunda kalacaksınız. Bunun için değer mi? Özgürlüğün ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Mesela burada hayat hikayeleri var. Onları yavaş yavaş ben size göstermiş olayım. Gelenlere de onları anlatıyorum. Şurada üç tane on sekiz yaşında kardeş var. Bunlar yirmi, e, arkadaş bunlar. E, bu arkadaşlar yirmi beş sene ceza aldılar mesela. Bir, bir cinayet suçuna karıştıklarından dolayı yirmi beş sene ceza aldılar. on sekiz yaşındayken insan hata yapabilir ama o hataların sonucunda başına gelebilecek olan şeyleri eğer bilirse temkinli davranabilir. Çünkü gençlik damarı kördür, hissiyatını dinler ama akıbeti görmez. Neticenin ne olduğunu bilmez. Biz burada başımıza gelenlerin ya da karşılaşmış olduğumuz bu olayların neticesinde insanların başına gelenleri anlatarak bir caydırıcılık oluşturmak istiyoruz. Yani burada e, onlarca misafirimiz var burayı ziyarete gelen. Gittiğimiz bürokratlar var. Bu tarafta siyasi partiler var mesela. Bakın orada hemen hemen partilerin tamamını göreceksiniz.
Biraz onları tanıyabilir miyiz hemen başkanım sizden?
Yani onlara mesela siyasi partilerin tamamını gittik ve onlardan taleplerimizi ilettik. Onlara adaletin nasıl olması gerektiği ve ıslah ve rehabilitasyonun ve cezalandırmanın bu şekilde şu, şu anda ülkemizde uygulandığı gibi faydalı olmadığını, tam tersine suça karışan insanların daha fazla suça iletildiğini, dışarıya çıktığı zaman artık uzmanlaştığını ve aile bağlarının koparıldığını, toplumun da kendisini bir şekilde tolere etmediğini, içine almadığını ve dışladığını, cezalandırma yöntemlerinin toplumun içerisinde kalarak insanları yeniden topluma kazandırmak için bir şekilde çalıştırarak ondan sonra tolere edilebilir şekilde insanların kazanıma dönüşmesi sağlam, sağlaması gerektiğini, ondan sonra bakın mesela denetimli serbestlik il müdürümüz burada, Kocaeli milletvekilimiz var, siyasi partilerin ilçe başkanları var, Ülkü Ocakları başkanımız var. Ondan sonra siyasetçilerin hemen hemen siyasi partilerin tamamı, e, genel seçimlerde milletvekili ve belediye başkanlık seçimlerinde, yerel seçimlerde yine bizi, derneğimizi ve seksen ikinci koğuşu ziyaret eden siyasetçilerimizin bölümleri var burada.
Yine ceza infaz kurumlarından e, söylemiştim, ben radyo programı da yapıyorum. Oradan e, bizi sürekli takip edip de bizleri resimlerini gönderen mesela kardeşlerimiz var. Aileleri ve çocukları ziyaretteyken fotoğraflar çekilebiliyor. Benim kendi ceza infaz kurumlarında bulunduğum on senenin içerisindeki mesela burası Bursa Yüksek Güvenlikli Haçtepe Cezaevi, burası Bandırma Cezaevi, burası Amasya Cezaevi, burası Kocaeli Cezaevi. Orada da yaşadıklarımızı keza gene anlatıyoruz insanlara. Ne kadar zor durumlar. Şurası mesela Kandıra Açık Ceza İnfaz Kurumu. Ondan sonra çeşitli hayat hikayelerimizle ya da o arkadaşlarımızın yaşadığı hayat hikayeleriyle bir caydırıcılık oluşturmaya çalışıyoruz. Ee, yani eğer bu işlenen suç oranlarına karşılık biz daha fazla çabalayıp e, insanların suça karışmasının önüne geçmeye çalışmazsak artık bunlar boyumuzu aşıp belki de e, gerçekten toplumu çok kirli bir hale getirecektir. E, tabiri yerindeyse belki de Teksas'a dönecektir sokaklar. Onun için e, bununla ilgili çok önemli çalışmaların yapılması gerekiyor. Biz tabii karınca kaderince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi çok küçük bir yer ama yüzlerce resmin ve hayat hikayesinin olduğu bir yer. Ee, insanlar bu acıları yaşamadan önce görüp duyarlarsa e, belki daha tedbirli olabiliyorlar. Ben de şöyle bir şey yaptığımda başıma bu gelebilir. E, bir anlık öfkeyle, bir anlık kızgınlıkla benden uzun senelerimi kapalı e, kapıların ardında, dört duvarın arasında geçirmek durumunda kalabilirim diye bir caydırıcılık olabiliyor. Yine radyo programımızdan burada, ondan sonra kamerada açısı alabiliyorsa e, yani çok büyük bir dinleyici kitlesine sahibiz. Belki Kocaeli'ye, Gebze'ye getirmediler ama biz Cristiano Ronaldo'yu da getirdik. Ondan sonra koğuşumuza koyduk. Tabii espri yapıyorum ama e, e, Herbalife'ın Gebze temsilcisini ziyaret ettiğimizde onlara bir hediyemiz vardı. Hemen Ronaldo'yla orada ondan sonra e, bir resim çekelim de koğuşumuza güzellik katalım dedik. Engellilerle ilgili, engelliler topluma nasıl kendinde olmayanları göstererek güzel mesajlar veriyorsa özellikle engelli kardeşlerimizle ilgili Dört Duvar Derneği olarak çalışmalar yapıyoruz. Kendilerini burada misafir ettik. Onların hayat hikayeleriyle, onların yokluklarıyla kendi yokluklarımızı ve varlıklarımızı birleştirerek yine topluma bir mesaj vermek istiyoruz. İşte e, AK Parti'nin yine Gebze İlçe Başkanı, Anahtar Parti'nin ilçe başkanı, il ve ilçe sağlık müdürlerimizi ziyaret ediyoruz. Emniyet müdürlerimizi, Darıca Kaymakamımız Sayın Yüksel Bey burada, AK Parti'nin yine milletvekili Cemil Bey yine burada, e, Gebze Belediye Başkanımız, ondan sonra Zinnur Bey burada, İYİ Parti İl Başkanımız burada, Darıca e, Belediye Başkanımız burada.
Yine aileler var ceza infaz kurumlarında bulunan. İl ve ilçe e, emniyet müdürlerimizle ve jandarma komutanlarımızla sürekli iştigal halindeyiz. Çünkü neler yapılabilir? Hani suç işlenmeden önce, çünkü polis selahiyet kanununda insanların can ve mal güvenliğini korumanın yanı sıra toplumun daha iyi idare edilmesi için ve bazı şeylerin olaylar çıkmadan önce süspanse edilmesi için e, ondan sonra kanunlar da var. E, emniyet güçlerimize de bunların istişarelerini yapıyoruz. Neler yapılabilir diye çok iyi çalışmalarımız var. İşte şurada mesela bakın cezaevinde yapılan bir spor etkinliğinde turnuvaya katılmıştık. Şu gençlerin çoğu on sekiz yirmi beş yaş bile yoktur yani. Spora yönlendirerek, spora yönlendirerek gençlerimizi uyuşturucudan uzak tutmaya çalışıyoruz. Yine şöyle göstereyim. Tabii ki gelenlere hemen şöyle açıyoruz.
Başkanım şöyle alalım isterseniz onu hemen şöyle alabiliyor muyuz?
Sabit mi?
Sabit değilmiş.
Yok. Ha, şöyle alalım.
Alalım. Evet. Başkanım şöyle alabilirsek siz de. Evet. Kıymetli izleyenler görüyorsunuz.
Nostaljik tele, size, size ithafen nostaljik televizyonumuz da hemen başımızın üstünde.
Evet. E, tamam. Onu da hemen başkanım e, dile getirelim. Evet değerli izleyenler, dediğimiz gibi cezaevlerinde günler gerçekten zor geçiyor ve acılı geçiyor. E, tabii e, her kader mahkumunun suçu ayrı başkanım dediğimiz gibi. E, tabii insanlar da e, bu dört duvar arasında burada aldıkları cezayı kabullenip çekerlerken e, tabii müzik olmadan olmaz diyorlar. Ve şu anda biz de seksen ikinci koğuşta bu nostaljik anları yaşıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi elimizde e, tarihe değer eskilerden kalma bir e, radyo var. Bu radyodan hemen şu anda sizlere şöyle aktarmış olalım müzik seslerini. Başkanım, cezaevinde günler acılı ve e, böyle müziklerle geçiyor. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Şunu söylemek istiyorum. İnsan kainatın en değerli yaratılmış varlığıdır. Elmaslardan daha değerlidir. Hiç kimse elmasını yere düşürüp çamurlandığında onu yerde bırakmaz. Biz de insanları geri dönüşüm misali topluma yeniden kazandırmaya çalışıyoruz. Belki suçlara karışmış olabilirler, belki hatalar etmiş olabilirler ama insanlar yeniden kazanılabilir. Onları yeniden kazanabiliriz. Türkiye'nin doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle bir birlikteliği sağlamak için af kapılarının yeniden açılmasını, insanları yeniden kazanmayı, kardeşlik bağlarını güçlendirmeyi, başkalarına zarar vermekle keyif almak değil, başkalarına yardım etmekle lezzetlere gerçekten kalbimize oturtmayı öğrenmemiz lazım. Ama en güzel şeyi şuradan çıkaralım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki, komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor. O zaman komşumuzun hem maddi açlığıyla hem de manevi açlığıyla uğraşalım. Onlarla yardımlaşalım.
Kendi mutluluklarımız olabilir, kendi hayatlarımız çok düzgün olabilir. Ama birilerinin hayatında temas etmemiz gereken maddi ve manevi yönleri vardır. Onlarla o birlikteliği yeniden yakalayabilirsek ülkemiz güzelliklere kavuşur. Cezaevleri olmaz, yargılamalar olmaz. Madde bağımlılığı olan insanlarımız olmaz. İnsanlarımız, çocuklarımız, geleceğimiz zombilere dönüşmez. İnşallah diliyorum ki dört duvarın arasında bir tek evladımız bile bulunmaz. İnsanlar böyle bir yerde yaşamak durumunda kalmaz. Bu birlik ve beraberliği sağlamak adına adalet karanlıktan aydınlığa çıkarır diyoruz. Sizlere çok teşekkür ederim.
Başkanım biz teşekkür ederiz. Sizin aracılığınızla bir kez daha kader mahkumlarına e, geçmiş olsun dileklerini iletelim ve son olarak e, şu sözlerle evet
Hani benim sevincim nerede?
programımıza son verelim değerli izleyenler.
Akvaryumum, kanaryam.